Davut abi kendini tanıtabilir misin?
Benim adım Davut. Soyadım Beyaz Elma. İlkokuldan sonra bu demircilik işini yapıyorum. Demirciliği amcamdan bana kalmış. İlk başladığım yer Ergani'di. Ergani'de çalışmışım. seksen altıdan beri bu kovancılarda hizmet veriyoruz. Demircilik çok eskiden kalma bir meslektir. Bu iş güç ister. Genç işidir. Kuvvetli olman lazım. Demircilik hele. Akşama kadar bilekle çalışıyorsun. Gençlikte daha yaşlanmışız. Eskiden yoğun çalışıyoruz biz. Meslek tükeniyor.
Evet.
Bizim bu demirci mesleğimiz artık tükeniyor. Muhakkak ki demircilik güzel bir meslektir yani. Eskiden en yoğun, en parlak bir meslektir bu meslek. E, teknoloji şimdi bunu bitiriyor, teknoloji.
Şu anda su veriyorsunuz. Bu su vermeyle ilgili bir şeyler söyler misiniz?
Su verme işte bizim zaten bütün e, şeyi budur. Kerameti, marifeti budur. Herkes suyu veremez. Bu usta olman için bu suyu vermen lazım.
Evet.
Su olmadı mı usta değilsin.
Evet. Buralarda e, e, neler yapıyorsunuz? Hangi aletleri yapıyorsunuz?
Burada mesela şurada kazma var. Balta var.
Evet.
Dehre var.
Dehre var.
He, burada bel var.
Bel var.
Diyelim çapa, labuta derler eskiden bunu şeyle siliyorlardı.
Evet.
Burada ahır halkaları var. Külbe var. Çapa. Daha geniş çapalar var. Tamam mı?
Evet.
Orak var.
Evet.
Orak mesela
Evet.
vurur gibi yapıyorsun ama son, sona kadar.
Evet, şimdi e, öğrencilerimizden Mehmet Ali e, Davut e, ustamızın yanında e, bir iki e, çıraklık eğitimi görüyor. Evet, şu anda e, gerekli bilgileri Davut Bey veriyor.